Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Ee, bugün de sizlere böyle bej rengi bir ipim var. Bununla yine güzel bir model göstereceğim. Yine kare bir model olacak. Ee, dokuz numara bir nokta on beş milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Ortadan başlıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve ilk zincirin içine batarak bir yuvarlak oluşturuyoruz. Evet, şimdi buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Bir doladım, boşluğun içine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Bu şekilde. Tekrar bir doladım. Bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bir zincir doladım. İki tane trabzan yapıyorum. Bir, iki. Bir zincir, tığımı doladım. Şurada yanlışlık olmasın. Şurada bir zincirimiz var. Bakın iki trabzan yaptık. Tekrar bir zincir çektik. İki trabzan daha yaptık. Bir zincir çektik. İki tane daha trabzan yapıyoruz. Bir, iki. Bir zincir, tekrar iki trabzan. Bir, iki. Bir zincir, bir, iki. Bu şekilde on altı trabzan olacak. Bir zincir, tekrar bir, iki. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç oldu. Bir zincir, tekrar bir, iki. Evet, bir zincir, on beş dedik. Şimdi tekrar sayalım, yanlış olmasın. E, trabzanları tek tek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bir zincir diyoruz. Şimdi on altıncı trabzanı yapıyoruz.
Şimdi şu başta çektiğimiz dört zincir vardı. Bunun üçüncü zincirine batarak birleştiriyoruz. Burası da bir zincir iki trabzan şeklinde görüntüsünü alması lazım. Şöyle ikişerli olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikişerlimiz var. Bir zincir boşluklarını sayıyorum hata olmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bir zincirli boşluğumuz oluştu şu anda. Şu arkadaki ipimizi keselim arkadaşlar oradan. Ben keseyim daha doğrusu. Siz sonra da kesebilirsiniz tabii ki. Evet. Şimdi buradan hemen boşluğun içine giriyorum. Bir zincirli boşluğum var burada. İçine ipimi taşıdım. Ve bir, iki, üç tane zincir. Zincir bir trabzan oluşturacak. Boşluğa tekrar batıyorum. İkinci trabzan, tekrar batıyorum. Üçüncü trabzanı yapıyorum. Üç tane trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Bir sonraki bir zincirli boşluğa batıyorum şimdi. Bir, tekrar batıyorum. iki, iki tane trabzan. Bir zincir, bir doladık. Aynı boşluğa tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Bir, iki. Tekrar bir zincir, tığımızı bir doladık. Bir sonraki bir zincirli boşluğa, altta yaptığımız hep bir zincirli boşluklara batıyoruz. Buraya üç tane trabzan. bir, aynı yere batarak. iki, üç. Bir zincir. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. iki trabzan yapıyorum. bir, iki, bir zincir çekiyorum arada. Tekrar iki trabzan daha yapıyorum. bir ve iki. Bir zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. Yani bir boşluğa üç trabzan yapıyoruz. Bir boşluğa da iki trabzan, bir zincir ve tekrar iki trabzan yapıyoruz. Bir zincir, diğer boşluğa geçtim. Şimdi bir, iki, bir zincir, tekrar aynı yere iki trabzan daha yapalım. bir ve iki.
Şimdi buraya üç tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç. Buraya geliyoruz. Bir zincir çekerek iki trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir zincir, tekrar bir, iki. Evet, bir zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine batarak, daha doğrusu zincirin zincirle çıkmıştık. Buraya batıyoruz, birleştiriyoruz. Pardon, söküldü. Şöyle birleştirdik. Şu an yuvarlak duruyor ama biraz sonra kareye dönüşecek. Evet, şu anda üç trabzan yaptığımız yerin tepesindeyiz. Buradan üç tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzanım. Şimdi birleştirdiğim noktaya tekrar batıyorum. Aynı yere ikinci trabzanı yapıyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine batarak üçüncü trabzanı yapıyorum. Son trabzanın üzerine batıyorum. dört diyorum ve bu son trabzanın üzerine bir kez daha batıyorum. beş diyorum. beş tane trabzan yapıyorum. Başta ve sonda ikişer tane batıyoruz. Ortaya bir tane batıyoruz. Artırmış oluyoruz yani. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. İkişerli trabzanların arasına giriyoruz. bir, iki, iki trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, iki zincir, bir kez doladık. Şimdi üç, üç tane olan trabzanın birincisine batıyoruz. Buraya iki tane trabzan yapıyoruz. bir, aynı yere batarak iki. Bir sonrakine batıyorum. üç. Bir sonrakine batıyorum. dört. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. beş. üç trabzanın üzerine beş tane trabzan yapmış oluyoruz. iki tane zincir. Tekrar ikişerli trabzanların arasına giriyorum. bir, iki, iki zincir, tekrar bir ve iki.
Evet, bu şekilde sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç trabzanın üzerine beş trabzan, ikişerli trabzanların üzeri de aynı şekilde ilerliyor. Bu şekilde başlangıç noktasına gelelim. Evet, başlangıç noktasına geldim. Şimdi iki tane zincir çektim. Tekrar birleştiriyorum arkadaşlar buradan ilk trabzanın tepesine. İlk trabzanın tepesine derken şöyle ileriye gitmeyelim. Tam bu üç zincir çektiğimiz zincirin tepesine batalım. Birleştirelim. Çünkü tekrar buradan artıracağız şimdi. Ve üç tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. Alt sırada olduğu gibi baştan ve sondan birer tane arttırmış olacağız yine. Şimdi zincirle birlikte iki trabzanım var. Bir sonrakine batıyoruz. üç. Bir sonrakine batıyoruz. dört. Bir sonrakine batıyoruz. beş. Bir sonraki son trabzana batıyoruz. altı ve son trabzana tekrar batıyoruz. yedi. Bu sefer yedi tane trabzan yapıyoruz. Evet, burada üç tane zincir çekiyoruz. İkişerli trabzanların arasına giriyoruz. bir, iki trabzan, bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere girerek üç, pardon iki trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç zincir. Bir doladık. Baştakine batıyorum. Baştaki trabzana. bir. Aynı trabzana tekrar batıyorum. iki. Bir sonrakine geçtim. üç. Bir sonrakine sırayla şimdi son trabzana kadar dört, beş, son trabzana altıncıyı yapıyorum. Aynı yere tekrar batarak yedinciyi yapıyorum. Evet, bir, iki, üç zincir. İkişerli trabzanların arasına giriyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir, tekrar bir ve iki. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek.
Başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar şimdi. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi üç tane zincirimizi çektik. Yine buradaki ilk trabzanın üzerine, zincirin üzerine batıyorum, birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir. Artık artırmayacağız, eksilteceğiz. Ama başta bu şekilde yapıyoruz. İkinciye batıyorum. bir, iki, üç de çektim, bitirdim. Bir sonrakine batıyorum. üç, bir sonrakine batıyorum. dört, bir sonrakine batıyorum. beş. Şimdi altıncı ve yedinciyi yaparken şu şekilde yapıyorum. altıncıyı bir, iki çektim, bıraktım. Doladım. yedinciye batıyorum. bir, iki çektim. Şimdi tığımda kalan üç ilmeği birlikte alıyorum. Burayı bu şekilde birleştiriyorum. Şu başı da birleşmiş gibi düşünün tek trabzan olarak. Şimdi e, üç tane yine zincirimiz. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İkişerli trabzanların arasına giriyorum. iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Şimdi iki tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi üç tane oldu. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki. Köşeyi bu şekilde dönmüş oluyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. İlk trabzanın üzerine batıyoruz. bir, iki çekiyoruz, bırakıyoruz. Tekrar doladım. İkinciye batıyorum. bir, iki çektim. Tığımda kalan üç ilmeği birlikte çekerek kapatıyorum. Bir sonraki sırada buranın üzeri bir trabzan yuvası olarak sayılacak. Bir sonrakine batıyorum şimdi. üç, dört, beş, her birine sırayla battım. Şimdi altıncı ve yedinci yaparken yine aynı şekilde bir, iki çektim, bıraktım. Tığımı doladım. bir, iki çektim ve hepsini birlikte çekerek kapattım.
bir, iki, üç zincir. Bir doladık. Köşeye giriyoruz. dört tane böyle ikişerli grup yapıyoruz. iki trabzan, üç zincir şeklinde. üç tane zincir tekrar. bir, iki, üç tane zincir tekrar. bir, iki, üç tane zincir ve tekrar iki trabzan daha yapalım. bir ve iki. Evet, ikinci köşeyi de bu şekilde dönmüş olduk. Şimdi diğer köşeleri de tamamlayalım. Aynen bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bu sıranın da sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi üç tane zincir çektim ve birleştiriyorum. Şimdi bir ve iki, iki tane trabzanımız var. bir ve ikinin üzerindeki şu buğday tanesi gibi görünen yuvaya batıyorum. Buradan birleştirdim. Şöyle bir görüntümüz var şu anda. Ütüleyince tabii daha düzgün duracaktır. Evet, şimdi bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Yine üç tane zincir çekerek başlıyoruz burada. Ki üç zincir çekiyorum. Bakın, bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir trabzan. Bir sonrakine batıyorum. üç zincirle birlikte üç. Şimdi dört ve beşi yaparken beş tane trabzan olacak burada. dört ve beşi yaparken yine eksiltme yapıyoruz. bir, iki çektim, bıraktım. Bir sonraki yuvaya batıyorum. bir, iki çektim. Üçünü birlikte çekerek kapatıyorum. Şimdi son battığım yuva son trabzanın üzeri. Yani şurada altta ikisini beraber toplamıştık. Bunun üzeri bir yuva olarak düşünün. Buradan tekrar şimdi üç tane zincir çektim. Bir doladım. İlk boşluğa giriyorum. Yine iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa tekrar iki trabzan daha yapıyoruz. bir, iki.
bir, iki, üç zincir. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Buraya da yine iki trabzan, üç tane zincir, bir, iki, üç. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. bir, iki, iki tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Diğer boşluğa geçiyorum. Buraya da aynı şekilde. bir, iki, iki trabzan, üç tane zincir. Tekrar iki tane trabzan yapıyoruz. Her boşluğa ikişer tane trabzan yaptık. Aralarda üç tane zincir çektik. Kenar kısma geçerken yine üç tane zincir. Şimdi şu alttaki bir ve ikinin üzeri bir yuva. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Yine ikisini bir, e, önce bir sonra iki çektim. iki tane çektim. Tığda bıraktım. Üçüncüyü çekmedim. Bir sonrakine giriyorum. bir, iki çektim. İkisini birlikte kapattım. Şimdi iki trabzanı yapmış olduk. üç, bir sonrakine batarak yapıyorum. dört ve beşi de yine aynı şekilde toplayarak yapıyorum. bir, iki çektim, bıraktım. Bir sonraki yuvaya batıyorum. bir, iki çektim ve üç ilmeği birden çektim. Toplamda yine beş tane trabzan yapmış olduk. Evet, üç tane tekrar zincir çekiyoruz. Buradaki her boşluğa yine burada yaptığımız gibi ikişer trabzan, aralarda üç zincir yaparak bir sıra daha dolanıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktasına kadar aynı şekilde örerek gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Yine başlangıç noktasına geldik. üç tane zincirimizi çektik ve birleştiriyoruz trabzanın üzerine batarak. Şöyle bir ve ikinin arasında üstündeki yuvaya batıyorum, birleştiriyorum ve bir, iki, üç tane zincir. Şimdi buraya üç tane trabzan yapacağız. Tığı bir kez doladım. Hemen bir sonraki yuvaya batıyorum. bir, iki çektim, bıraktım. Tekrar doladım. Bir sonraki yuvaya batıyorum. bir, iki çektim. Üçünü birden toplayarak kapatıyorum. bir, iki. iki tane e, zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Şimdi yine ikişerli trabzanların arasına giriyorum. bir, iki trabzan. Burada Ee, şöyle bir işlem yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyoruz. Tığ bir kez doladım. Son yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üçte çıktım. Şöyle bir boşluk elde ettim. Şimdi tekrar tığ doladım. Aynı boşluğa tekrar batarak iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Burada şöyle bir boşluk elde ediyoruz. Evet. Tekrar bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Hemen bir sonraki boşluğa giriyorum. Ee, çok özür diliyorum. Burada iki değil üç trabzan yapacaktık. Şurada iki değil üç tane trabzan yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tığ bir kez dolayıp yine son yaptığımız trabzanın üzerine girdim. bir, iki, üçte çıktım. Aynı şekilde aynı yere tekrar batıyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki. iki tane zincir. Tığ bir kez doladık. Hemen bir sonraki boşluğa giriyoruz. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. dört zincir. Bir doladım. Buradan batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Bir doladım. Aynı boşluğa tekrar üç tane daha trabzan yapıyorum. Evet, tekrar iki zincir. Şimdi buradaki boşluğa geliyoruz. Tam köşe. Bir doladım. Yine üç tane trabzan. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum burada tam orta köşede. Yine tığımı bir kez dolayıp son trabzanların üzerinden batıyoruz. bir, iki, üçte çıkıyoruz. Aynı şekilde tığ dolayıp aynı boşluğa yine üç tane daha trabzan yapıyoruz.
Evet, köşeyi bu şekilde dönmüş olduk. Şimdi buraya da ve şuraya da şurada yaptığımız gibi üçerli trabzanlar yapacağız. Şu arada iki değil bir zincir çekelim. Sanki biraz marullanacakmış gibi geldi. Şöyle bir tane zincir çekelim. Bir sonraki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Sadece şu köşede altı zincir çektik. Buralarda dört zincir. Tığımı doladım. Trabzanın üzerinden girdim. Ve bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar aynı boşluğa bir, iki, üç. üç tane trabzan. Bir zincir. Yine bir sonraki boşluğa giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Tepesinden doğru giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Yine aynı boşluğa geldik. bir, iki, üç. üç tane trabzan. Şimdi iki zincir, bir doladık. Kenar kısma geliyoruz. bir, iki, üç tane yuvamız var burada. bir, iki çektik, bıraktık. İkinciye geliyorum. bir, iki çektim, bıraktım. Bir sonrakine geldim. bir, iki çektim. Şimdi hepsini birlikte çekerek kapattım. Ve tekrar iki zincir çekip buradaki her boşluğa aynen şuradaki işlemleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bütün köşelerimiz bu şekilde olacak. Şimdi başlangıç noktasına kadar tekrar örerek gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da tamamladım. Hemen şunu söylemek istiyorum. Şimdi şurada başlarken bir boşluktan diğer boşluğa geçerken zincir çektim. Ee, buralarda çekmedim. Çekmeden daha güzel duruyor. Trabzanlar şu aralarda zincir çekmeyelim. Direkt diğer boşluğa geçiyoruz. Yine şuradaki pipriklerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Sadece zincir çekmeyeceğiz arada. Şimdi iki zincir çekiyorum. Burada birleştiriyorum artık. Tepe noktasına batarak birleştirdim. Bir tane de zincir çekelim ve ipimizi keselim.
Evet. Sonra arkadan birkaç ilmek ileriye taşıyalım. Daha sonrasında da buradan kesebiliriz. Evet, şöyle e, ütülediğimizde daha düzgün duracak arkadaşlar. Biraz sıkı ördüm sanırım. Bu şekilde birleştirmesi de yine şuralarda yaptığımız dört zincir çektik ya, buralarda dört zincir çektiğimiz boşluklardan birleştiriyoruz. Bir kenarda mesela şu köşeden bir, iki, üç, dört, beş, altı buraya kadar birleştirerek devam ediyoruz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Şöyle serelim şuraya. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.